Arkadaşlar merhaba. Herkese selamlar, saygılar. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü yemeğimiz Karadeniz'e has bir yemek. Kara lahana yemeği yapacağız. Bunu Karadenizler çok yapar, çok yer genelde. Ee, bilmeyenler öğrensin diye farklı bir lezzet. Ee, videomuz tabii uzun sürmesin diye daha önceden almış olduğumuz yaklaşık bir kilogramlık lahanamızı temizce yıkadık, ince ince doğradık ve hazırladık. İlk olarak e, lahanamızı tenceremizde sıcak suda bir miktar haşlayacağız. Sonra süzeceğiz ve yemeğe başlayacağız. Tabii önceden ben malzemelerimizi sizlere söyleyeyim. üç adet orta boy soğan, iki adet büyük boy patates, yaklaşık bir buçuk su bardağı haşlanmış barbunyamız var. İç yağ dediğimiz hayvansal yağımız var. Bir çay bardağı bulgurumuz var. Pul biberimiz var, tuzumuz var ve sıvı ayçiçek yağımız var. Öncelikle kaynamakta olan suyumuza lahanalarımızı boşaltıyoruz. Ve bunu yaklaşık yirmi dakika kaynamaya bırakıyoruz. yirmi dakika sonra tekrar açacağız ve süzeceğiz. Evet, yaklaşık yirmi dakika, yirmi beş dakika lahanamız kaynadı. Lahanamızı süzmeye alıyoruz.
Evet, süzme işimiz bitti. O orada süzülürken biz az bir miktar sıvı yağımız, listede vermediğimiz ama olmazsa olmazımız tereyağımız ve iç yağ dediğimiz hayvansal yağımız. Yaklaşık üç orta boy doğramış olduğumuz soğanı ekliyoruz ve hafif bir şekilde pişiriyoruz. Bunu çok fazla pişirmeye gerek yok. Yaklaşık bir beş on dakika içerisinde soğanımızı hazır hale getiriyoruz ve sonra devam ediyoruz. Evet, soğanımız pişerken üzerine pul biberimizi, isteğe göre renk ve tat vermesi açısından toz biberimizi ve tuzumuzu ekleyelim.
Ve birkaç dakika daha bekleyelim. Evet, soğanımızı tam öldürmedik. Soğanımız hazır hale geldi. Süzmüş olduğumuz lahanamızı alıyoruz. Küçük küçük doğramış olduğumuz patatesimizi ekliyoruz. Yaklaşık bir buçuk su bardağı civarında olan daha önceden haşlanmış barbunyamızı ekliyoruz. Ve bir çay bardağı bulgurumuzu ekliyoruz. Ve buraya dikkat edelim. Muhakkak üstüne kadar sadece ve sadece çoğu yemeklere sıcak su ekleriz. Buna soğuk su ekliyoruz. Niçin? Ben de bilmiyorum. Atalarımız öyle söyledi. Biz de onların söylediğini hiç eleştirmeden yapıyoruz. Daha çabuk pişiyormuş, daha lezzetli oluyormuş. Söylenilen rivayetler öyle.
Evet, bu şekilde kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz ve bekliyoruz. Evet, yaklaşık kırk beş dakika yemeğimizi pişirdik. kırk beş dakika pişirdikten sonra yemeğimiz tamamen hemen hemen suyunu çekti. Hazır oldu. Bakalım. Afiyet olsun, şifa olsun.